PETEK DİNÇÖZ 2014 yılında evlenmişti Serkan Kodaloğlu'yla. Bu özellikle ev şeyleri, gereçleriyle ilgili mağaza zinciri olan beyefendi.
Kodaloğlu, evet.
Boşanmışlar.
Boşanmaya karar verdiklerini açıkladılar.
Petek açıkladı onu zaten.
Ben söylemiştim bunu da.
Evet, açıkladılar.
Ama
Çok yeni bir haber.
Ben
Evet.
6 aydır Ekim ayından süre gelen bir şey var zaten.
bundan 6-7 aydır aralarında
Ya Karabulut
Aralarında bir
gerginlik olduğunu söyledim.
hikayesi konuşuluyordu evlilikler üzerinde bir...
gerginlik var. Ama evi ayırmadılar. 6 ay içinde yani gerekli şey yaptılar ama bu boşanma şöyle boş. Bu boşanmayı anlaşarak yani
İlk ben gene onu da patlattım. Petek Dinçöz'ün eşinin arasında sorun olduğunu, fakat
dur. Ekim ayından beri.
annesi Sunay ve çocuğun ailesi çocuktan dolayı, adamdan dolayı, neydi beyefendinin adı?
Serkan Bey.
Serkan.
Serkan Kodaloğlu.
Serkan Bey. Serkan Bey'le ilişkiyi toparlayabileceklerini düşündüklerinden dolayı ilişkiyi bir deneme süreci yaptılar. Şimdi Petek Dinçöz artık 45-46 yaşında hatun oldu.
Yok, o kadar değil.
Tabii canım, 45 yaşından aşağı değil Petek.
Ama hala çok güzel.
Ya 40 üstü.
Tabii.
42 43'tür.
Bak bir, bakın, bakın.
42'dir en fazla. Bakın ben de merak ama değildir sanmıyorum Petek.
Petek Dinçöz 40 üstü bir hatun oldu.
Ben 38'e bağlarım.
Ve çok güzel bir kadın. Yaşının çok güzeli bir kadın. Serkan da genç ve hoş bir adam. Tekrar bir macera aramaya gerek var mı? Bu saatten sonra da birlikte olacağı kişiyle
Çok da güzel bir yuvaları var.
Tabii canım, tabii.
ömür boyunca birlikte olacak halleri yok ya. Biraz bence her iki tarafta karşılıklı fedakarlık ederek ilişkilerini muhafaza etmeliler kanaatindeyim.
Sen konuşmanın başında dedin yani aile aslında kaç?
41 yaşında. Onu da söyleyelim. 41 yaşında.
Tamam, 41 yaş.
Aile aslında hani bu evliliği pek sürdürülebilir görmüyor diye de taraftarı da değil ya. Petek'in o zaman yaptığı bu açıklama biraz sanki işte hayır yani sanki o tarafı biraz yumuşatma, sanki biraz hani gazını almakla alakalı bir açıklama olmuş.
Gönderme.
Çünkü hala deneme şansı varsa
Alişan'la nasıl Buse arasında sorun var? Alişan'la Buse arasında sorun var.
var.
Ana temelinde de aynı konular var.
Benzer konu, evet. Aile.
Benzer bir konu.
Petek'i ara Nurettin abi, Petek'le konuş, ara Petek'i.
Aile etrafı. Yani bir numarası var.
Ara.
Kapalı şu an zaten herkes şu an onu aramakla meşgul.
Bir ara bakalım. Ara bakalım bir. Hayır. Ara bakalım.
Nurcan abiden geldi mi telefon sana?
Tamam ararız ya.
Nurcan abiden. Geldi mi telefon sana Nurcan abi?
Nurcancığım atsana bize, bizim bu konulardaki uzman
Attı da.
Var var, attı ortaya.
Petek Dinçöz'ü arayalım. Bu arada 2000 kişi izliyor ve hepinizden önemli çok bir kere vermiş olduğunuz değerle ilgili Allah hepinizden razı olsun. Bakın sayfamız hacklenmiş olduğu halde.
Bak.
Buyurun.
Nurettin abi.
Geldi sana telefon Nurettin.
Bakın şu anda İzzet Yıldızhan'a hak veriyorlar. Yani hak veriyorlar.
Ben haksız demedim ki zaten bu konu şey konusunda.
Oturmaması gerekirdi diyorlar.
Sadece artık Gülşen üzerinden çok yürümesin.
Yalnız bir gün, yarın sen buradasın değil mi?
Hı hı.
Yarın da İzzet Yıldızhan'la barışayım mı barışmayayım mı diye tekrar bir araya gelelim mi diye
Oylama mı yapacaksın
Tabii.
anket yapalım.
anket?
Şimdi bugün halkın üstüne fazla gitme. Bu yeter.
Anket yapalım.
Ne diyorsun bu?
Ama bir şey söyleyeceğim. İzzet mahkemeye verdi.
Katılıyorum. Yani İzzet de nerede oturacağını bilsin artık.
Seni Veliaht. Seni Veliaht vermedi mi?
İzzet mahkemeye verirse
Öyle değil mi?
Vermedi mi?
aile eşrafından.
Bak İzzet'e laf söyletmem diyordun, lafın büyüğü sağdan geldi.
Bak ne dedi bak. Ya.
Söyle bakayım.
İzzet de koca adam diyor, nereye oturacağını bilsin.
İzzet nerede oturacağını öğrenmiştir artık diyorum. Diyor ya sanatçı nerede oturacağını bilmeli. O da artık nerede oturması gerektiğini biliyor.
<laughs> Beylikdüzü'nde. <laughs>
Bu arada öyle bir dava ben
Beylikdüzü'nde mi oturuyor?
Sen demiştin.
İzzet ben demedim.
Beylikdüzü buraya yakın mı?
Kulisteydik, dedin ki İzzet, Nihat ve beni.
Hayır.
Çok yakın.
Savaş dedi ki İzzet dava açarsa yan dedi. Ben de dedim ki İzzet dava açarsa annem niye ayırdığımızı söylersem ve aile eşrafımdan insanlar, o tarihteki arkadaşlarım ve İzzet'le fotoğraflarımı koyarsam aklı gider herkes. Ben hayatımda hiç kimseye hayatımda hiç kimseye iftira atmadım ben.
Hala saklıyorsun ha. Vay be.
Hayatımda hiç kimseye bu benim filan. Kusura bakmayın da ben İzzet Yıldızhan'dan daha kariyerli, daha önemli bir şahsiyetim, daha önemli bir mevki. Ben her şeyi bırakın. Ben kendi kimliğimdeki insanların sembol aldığı 3-5 kişiden biriyim. Ve onları temsilen hareket etmem gereken her zaman bir konum, tarz, duruş olmak zorunda. Tüm kardeşlerimi temsil ederek. Sorumluluğum çok daha fazla. Benim doğuramadığım çocuklar çok. O belki 10 kişiden 20 kişiden sorumludur. Böyle değerlendirmek lazım. Biraz empati yapmak lazım. Mevcut olan işte vur abalıya ben yapamam. Ben İzzet'i, ben sevdiğim hiçbir adamı vur abalıya yapmadım. Ben İzzet için çok ağladım, intihar ettim. Ahu da anlattı o gün. Bir gün size bir şey söyleyeyim mi? Bir gün öyle bir yangın olmuştum ki o tarihte hiç unutmam, 2002 BMW'm vardı. BMW'm vardı. O gün içtim, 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 içtim. Bir bodrum katta, bir bodrum kata girdim. Arabayla bram diye içeri. Araba evin içinden girdi yarısı. Ya ben ne günler atlattım, ne acılar atlattım. Allah bana öyle...
Aşk gözünü kör etmiş.
Aa, ben çok güzel severim bilirsin Nurettin.
Duyuyorum, bilmiyorum da.
Hepiniz bilirsiniz. Kör, kör kütük aşık, her şey.
Ben ne bilirim.
Ruh hastası gibi seviyorum yani.
Ben ne bilirim yani.
Şizofrenim herhalde. Ondan kaynaklanabilir yani. Aşkları da böyle yaşıyorum.
Bir gün sadece Seyhan'ın yani bir gün 3'te başlayıp 6'da bitirebilir miyiz konularını?
Yok, konulara gelmeyiz zaten.
Saat 4'e 10 geçiyor.
Gelmiyor yani.
Evet,
Yok.
Ya.
16'a 10. Evet, başka konulara girelim, doğru.
Tabii.
Hakan onu söylüyor.
Şimdi Petek'in de bir soru sordun.
Sussun artık.
Petek'in de özel konumlarını açıklarsam evliliği bir daha yan yana getiremeyebilirler.
Şu an açıklamayacaksın sonra, tamam. Tamam.
Ben Petek benim kardeşimdir. Serkan'ı hiç hayatımda tanımıyorum.
Çok
Ben tanıyorum, benim eskiden arkadaşımdı, çok sevdiğim bir kardeşimdi.
çok
Acayip iyi bir çocuktur
çok iyi, çok iyi.
Anladın mı?
Serkan.
Çok iyi biri.
Bilmiyorum ama hep
Evet, çok iyidir.
Çok iyi.
insanlığımla ilgili, ahlakımla ilgili hep
Peteğe de çok iyi eş oldu. Onu da kabul etmek lazım.
Zengin bir adam mı?
güzel, hep güzel şeyler duydum.
Çok güzel de sahip
Zengin bir
Zengin.
çıktı.
adam mı?
Hep güzel şeyler duydum.
Çok güzel de sahip çıktı.
Onun için Petek Dinçöz'le inşallah bu ilişki.
Çok iyi, çok güzel sahip çıktı.
Ama şu var ki Petek Dinçöz artık ben yaşlanıyorum, son bir rüzgar yapayım derse Pınar Eliçe gibi ortada kalır. Bak, unutmasın. Belki 3-5 tane ev tatmin eder, ayrılır vesaire.
Bence Petek ahlaklı bir kadın ya.
Ama ben Petek'in paraya ihtiyacı yok. Ben Petek'i tekrardan gündeme bir star olarak getirebilirim. Bu kadar net söylüyorum. Bir star olarak. O potansiyel var çünkü Petek'te her zaman.